E A Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Bugünkü vlog konumuz iki yüz elli S R'ıma hangi eklentileri yaptım, bu eklentileri nereden ne kadara satın aldım ve bu eklentileri motora montaj yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlar hakkında konuşacağız. Siz de videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle motorumuzun etrafında şöyle bir gezelim. Bugün motorumu yıkadım. Hava çok güzeldi. Motoru yıkamışken de üzerine aldıklarımı tek tek göstereyim. Nereden ne kadar aldım, montajlarında ne gibi sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunlar hakkında bilgilendirmek için bir vlog çekmeyi kararı aldım. İnşallah sizler için faydalı olur deyip vlogumuza başlayalım. Lastik yazısı ve jant şeridi aldım. Jant şeridi kendinden yapışkanlıdır ve jantın dış şeridine yapıştırmanız gerekiyor. Çok fazla sağlam değil, fazla rüzgarda kopabiliyor ya da yıkama esnasında kopabiliyor. Lastik yazısı da Japonla yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani titiz olan insanlar için biraz sıkıntılı bir iş. Ve bu lastik yazısını yapıştırdığınızda minimum bir buçuk iki saat kurumaya bırakmanız gerekiyor. Yani motoru hareket ettirmemeniz gerekiyor. Yoksa rüzgardan dolayı bazı yerlerinde kalkma oluyor ve daha sonra yolda düşüyor. İki tanesi yolda düştü. Tekrar sipariş vermek zorunda kaldım. Tekrardan montajını yaptım. G P kompozit ön cam almıştım. Vidalarını sıkarken şu vidalarını çok fazla sıkmışım. Bundan dolayı ön cam biraz çatladı. Daha sonradan ilerledi. Bir hafta kadar önce söktüm. Yenisini sipariş verdim. Henüz gelmediği için daha takmadım. Bu cam çok hoşuma gitmiyor benim. Kısa duruyor. Diğeri kırk iki santim. Bu otuz beş santim olması lazım. yedi santimlik bir fark var. Görüntü olarak daha güzel göründüğünü düşündüğüm için siyah G P kompozit cam takıyorum. Tekrar siparişini verdim. Gelince takacağım. Uçak kanadı aynalarım vardı. Bunlar hala duruyor evde. Arkayı çok az gösterdiği için sadece görüntü amaçlı bazı zamanlar takıyorum. Bazı zamanlarda orijinali takıyorum. Yolculuk yapacağım zaman şu anlık orijinalleri takma kararı aldım. Farımızın gündüz ledini maviye kapladık. Folyo kaplama şu an buz mavisi olarak gözüküyordur. Şöyle farımızı da kapatalım. Daha net gözükecek. Bu şekilde mavi folyo kapladık. Açtığımızda çok güzel bir görüntü oluyor. Farklılık katıyor iki yüz elli S R'a.
Daha sonradan farımıza şu şekilde çarpı işaretlerini yaptık. Far altı sakalımızı taktık. Bu sakal internetten aldım. iki yüz elli S R'a özel bir sakal değil. Linkinde iki yüz elli S R'a özel yazmışlar. Ancak diğer başka bir arkadaşımın sakalında üç tane vida yeri var. Bunun bir tane vida yeri var burada, tam ortada, şurada. Tek vida yeri tutuyor. Diğeri daha sağlam ama bu da oynama, esneme yapmıyor. Güzel bir şekilde montajını yaptık. Öneriyorum. Manet korumamız arkadaşlar. Bu manet koruma hayat kurtarıyor. Motorunuz sağa sola düştüğünde, yattığında şu manetlerin ezilmesini, çizilmesini, kırılmasını önlemek için yapılmış bir malzeme. Ama genelde herkes görüntü olarak takıyor. Bunun montajında da manetimizin normalde takozu oluyor burada. Uzatıcı bir vidayla o takozla beraber kullanabiliyorsunuz. Ancak o takoz takılı olduğunda bu manet daha dışarıda duruyor. Bu şekilde şurada falan duruyor. Ee, ben bu görüntüyü beğendiğim için takozumu söktüm ve direkt manet korumasını taktım. İki tarafta da var. Karbon. Bu şekilde karbon karbon uyumlu diye karbon aldım. Burada koruma takozumuz var arkadaşlar. Bu sadece takoz şeklinde bir koruma sağlıyor. Aslında iki yüz elli S R'a özel üretilmiş koruma demirleri var. üç noktadan sizi koruyor ve daha güvenli, herhangi bir sürüklenmede, herhangi bir kazada tamamen granajınızı korur. Bu sadece yana yatmalar anlamında sizi korur. Herhangi bir sürüklenmede çok fazla koruyuculuğu maalesef olmuyor. Yine G P Composite'in tank pedini aldım. Bu tank pedi komple set şeklinde geliyor arkadaşlar. Ben normalde tank pedlerini tek parça halinde olanları sevmiyorum. G P Composite'in bu rengi Nardo Gri'ye gittiği için özellikle bu rengi tercih ettim. Ve bu şekilde parça parça şeklinde yapıştığı için daha güzel bir görüntü sağlıyor bana. Bu da bu şekilde tank pedi, benzin depo pedi, gidon pedi ve ekstra da arkaya kuyruk pedi olarak set şeklinde gönderiyorlar. Bu şekilde çakar modülümüz var arkadaşlar. Frene bastığımızda sürekli çakıyor. sekiz modlu ve bu çakar modülü tamamen birebir soket sokete uygun. Herhangi bir delme, kesme, biçme yok. Direkt soketten çıkar, bunu soketine tak. Bu şekilde çalışıyor. Düğmesi var. O düğme ile beraber sekiz tane modu var. Bu modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve garantiden çıkarmaz. Eğer motorunuz sıfır ve garantili ise bu modülü takabilirsiniz.
Bir önceki videomda telefon tutacağını çok sorulmuştu. Bu telefon tutacağını arkadaşım hediye etti ama bir kere bile kullanmadım. Bizim motorlarımızda titreşim fazla olduğundan dolayı kameraların lensini bozuyor. Ama telefon tutacağında S P diye bir telefon tutacağı markası var. Ben araştırdım, gayet güvenli geldi. İleride belki ondan alabilirim. Siz de S P marka telefon tutacağını araştırabilirsiniz. Ekran koruyucumuzu taktık ekranımıza. Yani bu motorun ekranı çok pahalı olduğu için ne kadar koruyabilirseniz o kadar sizin için avantaj sağlar. Arkadaşlar iki yüz elli S R'larda debriyaj maneti çok fazla bir şekilde oynar, sallanır. Hatta yüz otuz kilometre hızla giderken bu şekilde debriyaj sallanır ve ses yapar size. Ben bunun yapmaması için bu vidayı söküyorsunuz, arasına pul koyuyorsunuz. Bu şekilde sert bir hal alıyor ve yolda sizi rahatsız etmiyor. Vites çorabı aldık arkadaşlar. Bu da ayakkabınıza daha az zarar vermesi için bence gerekli bir malzeme. Plakalığımızı yaptırdık. Şimdi bu plakalık direkt plakamız silikonla yapıştırılmış bir şekilde. iki yüz elli S R'larda ben yaklaşık dört beş kere plakamı düşürdüm. Ve bu çok büyük bir sıkıntılı bir durum. Bundan dolayı sağlam bir plakalık yaptırıp bu şekilde vidalı bir şekilde yapabilirsiniz. Plakada herhangi bir vida yok. Silikonla basılmış bir şekilde sapasağlam duruyor. Arkadaşlar iki yüz elli S R'larda biraz titreşim olduğundan dolayı grenajlardan titreşim sesi duyabilirsiniz ve bu kilometre arttıkça grenajların arasında açıklık oldukça daha fazla artıyor. Ben bu olmasın diye komple grenajları söktüm. Sağ, kafa, benzin tankının grenajını, sol grenajı komple söktüm ve yalıtım malzemesiyle kaplayıp geri taktım. Şuradan az bir parça gözüküyor. Şu tarz bir malzeme. Yani ben buraya fazladan koymuşum. Ya buraya koymaya mesela gerek yok. Ama bir tarafı bantlı, diğer tarafı bantsız. Komple grenajları kapladım. Grenaj titreşim sesini en aza indirgedim. Son olarak arkadaşlar kısa plakalık ben motoruma yaptırmıyorum. Bir önceki motorumda yaptırdım ve yağmurlu havalarda ya da yollar ıslaksa komple çamuru, suyu sizin sırtınıza ya da artçınızın sırtına atıyor. Bundan dolayı kısa plakalığa artık sıcak bakmıyorum. Evet, görüntüsü çok güzel. Benim de çok hoşuma gidiyor. Bu görüntüden daha hoş, daha hırçın duruyor. Ancak sadece kullanım açısından sıkıntı yarattığı için bu motoruma bunu düşünmüyorum. Arkadaşlar dün videoda bunları söylemeyi unutmuşum. O yüzden ekleme yapmak istedim. Far kaşını yine internetten sipariş verdim. Ve bu tank ped içerisinde gelmiyor. Bilginiz olsun. Üzerine elcik kılıfı aldım. Bunun hissiyatı çok aşırı güzel. O yüzden paylaşmak istedim.
Kaydırma yapmıyor, terleme yapmıyor ve montajı bu bir kılıf halinde geliyor, geçiriyorsunuz. Sıcak suyu döktüğünüz anda bu şekilde yapışıyor. Herhangi bir yapıştırma falan yok. Ve videoyu şu güzel görüntüyle kapatmak istiyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.